Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir Countryballs videosu ile karşınızdayım. Bugün toplulukta bir oylama yaptım ve oylamayı okulda iki gece kazandı, kanıtlar işte. Umarım yapacağım videoyu beğenirsiniz, iyi seyirler. Kardeşim kardeşim. Ne oldu kardeşim? Yeni kardeşim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti doğmuş. Şimdi buraya geliyor. Oha, şimdi çok heyecanlandım. Şimdi geldiler. Ben şimdi kapıyı açıp geliyorum. Hoş geldiniz anneciğim ve babacım. Hoş bulduk oğlum.
Agwaguagu.
Çok tatlı ya. Kardeşim iki geceye hazır mısın? Tabii ki de. Hadi kameraya bakak. Bir daha gelemez. Ne oldu kardeşim? Çin odaya girmeye çalıştı ve ben de kapıyı kapattım. Çok iyi yapmışsın. Kardeşim şimdi gitmemiz gerek. Tamam.